Evet, Yalova Gazetesi olarak Yalova'nın önemli isimleriyle görüşmelerimize devam ediyoruz. Bugün de karşımızda Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemil Demiryürek var. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk valla sizi gördük. İnşallah yeni yıl, şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Hem üyelerimizin hem sizlerin sağlıklı, mutlu, iş dünyasına önemli işlerimizin yapabileceğimiz mutlu bir yıl diliyorum.
Sayın Başkan, malum gündem olması hasebiyle 2026 yılındaki asgari ücret açıklandı. Geçtiğimiz günlerde 28.075 lira olarak ülkemizdeki milyonlarca vatandaşımız ve ülkemize binlerce işveren bu konuyu özellikle bir süredir ciddi olarak takip ediyordu ve nihayete ulaştı.
Evet.
Ben sizi Yalova'daki temsilci olarak, işverenlerle görüşmeler yapan bir insan olarak bu açıklanan rakam genel itibariyle işverenler arasında konuşulan, tahmin edilen bir rakam mıydı? Bu tatmin etti mi? Sizden bir ilk ağızdan bilgi alabilir miyiz?
Yani şimdi beklenti olarak bir %27, %30 civarında bir beklenti vardı. Bu da %27 olarak gerçekleşti. İş dünyası bu rakam bekliyordu. Ama önemli olan, ben bunu her zaman söylüyorum, bir rakam artışı yapılıyor ama her şey o anlamda ondan sonrasında aynı rakam oranında bir artışa neden oluyor bu. Tabii ki bunu da alan çalışan kesimdeki çok kıymetli arkadaşlarımız bu noktada bu rakamı az olarak görüyorlar. Biz tabii ki rakam konusunda biz her zaman şunu söylüyoruz. Biz işveren olarak açıklanan rakamları ödüyoruz, evet. Ama bir taraftan da yeri geldiğinde de özellikle işveren tarafına şu desteği istiyoruz. İşletmelerimiz maaşlarını ödüyor, sigortalarını ödüyor ve bunları ödeyen insanların bu noktada ödüllendirilmesini bekliyoruz. Gününde ve zamanda ödeyen firmalarımız noktasında bir ayrıcalık bekliyoruz. Zaman içerisinde çalışan arkadaşlarımız biraz daha rakamın fazla olmasını bekliyorlar. Burada da bir devlet desteğinin olması bizim iş dünyası anlamında da desteklediğimiz bir konu yani.
Sayın Başkan, isterseniz esas görüşme konumuza geçelim.
Geçelim.
2025 yılı Yalova'daki ticaret ve sanayi dünyası için nasıl geçti? Bizim için genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi 2025, tabii Yalova'nın şu kısmına gerçekten bir bakmamız lazım. Yalova artık her sektörde, yani bir noktada yüksek teknoloji üreten, bir yanda gerçekten tarımda katma değer yaratan, ben bunu geçen programda da söyledim. Bir yandan gerçekten turizmde çok fazlasıyla güçlenen, tersanelerle de dünya pazarına açılan bir il olduk. Buna şimdi yeni organize sanayi bölgelerimiz de ekleniyor. Biliyorsunuz mevcut olan bir organize sanayi bölgemiz vardı. Yani Akyük Holding'in olduğu. Ama şimdi bunun yanında Yalova Makine OSB, Avrasya OSB, Çiçekçilik OSB gibi artık organize sanayi bölgelerimiz bu anlamda çalışmaya başladı. Biz sadece Biraz firmalarımızın burada yatırım süreçleri özellikle geç kaldı. Ben bunu her seferinde söylüyorum. Finansmana erişim noktası ile ilgili ülkemizde yaşadığımız bu sıkıntılardan kaynaklı firmalarımız biraz yatırımlarını geciktirdiler. Ama biz tahsis miktarlarına bakıyoruz. Yani tahsis alan firmalarımıza bakıyoruz. İşte makine OSB'de 400'e yakın firma tahsis almış. Bu firmaların bir an önce yatırımlarını yapmaları noktasında toplantılarda bir takım kararlar aldık. Allah'tan zaten sonrasında organize sanayi bölgesinin yasası da bu anlamda değişti. Yani bu da bizi elimizi güçlendirdi. Burada tahsis alan firmaların bir an önce yatırımlarını yapması, yapmaması halinde de tahsisin iptali kararı oldu. O yüzden çok yakın bir zaman içerisinde, yani önümüzdeki yıl orada birçok firmanın inşaatına başlayacağı ve yatırımını çok çabuk bitireceğine inanıyoruz. Biliyorsunuz orada hep bir 20 bin kişi konuşuyorduk, bir 20 bin kişi çalışan arkadaşlarımız olacak diye. Bu anlamda da gerçekten çok kıymetli bir çalışma yapıyoruz. Özellikle Yalova Ticaret ve Sanayi Odası bu ara burslarıyla çok gündemde, 500'e yakın öğrenciye bir burs veriyoruz. Bunun yaklaşık yarısı, yani 150-200 kişiye yakını da meslek öğrencilerine burs veriyoruz. Bugün burada Ticaret ve Sanayi Odası'nda yine bir meslek liseleriyle ilgili bir toplantı var. Biz konuya çalışma arkadaşlarımız, özellikle bu Genç Ato grubumuz 5 yıldan beri bunun için bir emek veriyor. Şey belli, potansiyel belli, yani ne tür fabrikalar gelecek, firma firma belli. Ne tür bir iş gücüne ihtiyacımız var, bunları tespit ediyoruz. Meslek liselerimizin bölümlerine bakıyoruz. Bu bölümlerle yeni bu ihtiyaç duyulan bölümlerin açılması noktasında Milli Eğitimle beraber, Sayın Valimizle beraber bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Bence çok da doğru bir çalışma oluyor. Özellikle ülkemizde biliyorsunuz ara eleman noktası çok büyük bir sıkıntı. İşte biz bunu çok öncesinde bir çalışmayla, yani 5 yıllık bir çalışmayla aşabileceğimizi düşünüyoruz. Bununla ilgili aileler, gençler konuşuyoruz. Rol model arkadaşlarımız çıkıyor, meslek lisesi mezunları çıkıyor. Aynı zamanda meslek lisesi mezunu ama sonrasında şirket sahibi arkadaşlarımız bu anlamda çıkıp bir yönlendirme yapmaya işte açıkçası çalışıyoruz. Ya Yalova'nın lojistik anlamda gerçekten çok güçlü bir yere geldik. Biliyorsunuz Osman Gazi Köprüsü bizi İstanbul ve Avrupa'ya bağlıyor. İşte Ankara Otoyolu İç Anadolu'ya bağlıyor. İzmir Otoyolu'yla Batı Anadolu'ya ulaşıyoruz. Ama tabii ki çok kıymetli bir de Yalova Roro Terminali ile Fransa'ya ve İtalya'ya firmalarımız ürünlerini ulaştırabiliyorlar. Sabiha Gökçen Havalimanı bize çok yakın bir lojistik anlamda. Yani bu ulaşabilirlik şehrin gerçekten hem yaşamını hem yatırımı açısından gerçekten çok da büyük bir cazibe merkezi haline getirdi. Yani şimdi İstanbul'da ya da işte Marmara bölgesinde nereye yatırım yapmak istersiniz dedikleri zaman gerçekten Yalova çok ön planda oluyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması araştırmaları diye SG 2025 diye bir yayını var.
İşte burada veriler bizi çok ilgilendiriyor. Ben bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin en gelişmiş 10 ili arasındayız. Yani bu çok kıymetli bir sıralama. Orta ve yüksek teknoloji sektöründe çalışan oranında Türkiye birincisiyiz. Yani bu veriler gerçekten kıymetli. Kişi başı gayri sahi yurt içi hasılada Türkiye yedincisiyiz. Kişi başına vergi gelirinde Türkiye'de 6. sıradayız. Teşvikli yatırım tutarında 2. sıradayız. Yabancı sermayeli firma sayısında da 5. sıradayız. Yani bu veriler bizim Sanayi Bakanlığımız tarafından, yani bunu ben hani buradaki arkadaşlarımızı çalıştırarak söyleyemiyorum. Bakanlık tarafından verilen veriler bu anlamda gerçekten küçük bir coğrafyaya ama büyük bir ekonomi şehri olduk bu anlamda.
Sayın Başkanım, birçok konuda bilgi verdiniz. Benim özel olarak merak ettiğim bir konu var. İhracat konusuna giriş yapmak istiyorum. Bu yılın başında, 2025 yılının başında nasıl bir rakam hedeflenmişti ve şu an hangi rakama ulaşıldı? Beklenen hedeflere gidildi mi? O konuda da bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi 2024'ü biz Yalova'da ihracat rakamı olarak 578 milyon dolarla kapatmıştık. 2025'e geldiğimiz zaman, yani şu anda biliyorsunuz işte Kasım ayı verileri bizde var. 653 milyon dolar bizim ihracatımız var. Esasında işte tersanelerimizle görüşüyoruz. Biliyorsunuz bunun çok büyük ağırlığı tersaneden geliyor. Yani %90 üzerindeki ihracat rakamımızın şeyi tersaneler. Tersaneler eğer bu kurdaki değişimle ilgili, yani kurun olması gerekli olan rakamlar bu rakamlar değil diye kendileri tarafından bir açıklama yapılıyor. İşte bu kurun değişikliğiyle alakalı rakamda bu oranımızın çok çok daha artacağını işte açıkçası düşünüyoruz. Onlarla da gurur duyuyoruz tabii. Yani şehrimiz için tersanelerimiz kıymetli. 37 tane tersanemiz var. Hepsi işlerinde çalışıyorlar. Onlara özellikle yan sanayi ile ilgili Avrasya'da bir alan ayırdık. Orada da gemi yan sanayi ile ilgili firmalarımız oluşmaya başladı. Çalışmalar bu şekilde gidiyor. Çiçekçilik OSB'de gerçekten artık bu noktada bir sona geldik. Çiçekçilikte Türkiye'de biliyorsunuz öncelikle ilk sıralardaydık ama şu anda ilk 5'te yer alabiliyoruz. Yani ilk 5'e sıralama değişiyor bazen. Çiçekçilerimiz bizim için çok kıymetli. Yalova sonuçta bir çiçek şehri. Biz bu anlamda çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Bu şehri daha da güzelleştirmek anlamında Yalova Ticaret ve Sanayi Odası adına sanayimiz oluştu. Yani 5 tane organize sanayi bölgemiz. Biraz bu anlamda turizme ve eğitim kısmına ağırlık veriyoruz. İşte bir vakıf üniversitesi Yalova'da neden olmasın diye bir takım vakıf üniversiteleriyle görüşmeler yapıyoruz. Turizmle ilgili, Yalova ile ilgili özellikle şunu söylüyoruz. Yani neden Yalova'ya bir günlük geliyorlar? İşte Yalova'da gezi noktaları o kadar çok fazla ki bu noktada birkaç günlük program yapsın diye Yalova'daki bölgedeki tüm infocuları çağırıp davet ettik. Ve ilk önce biz kendilerine Yalova'yı gezdirdik bu anlamda ve çok çabuk karşılığını aldık.
Termal, geçen belediye başkanımızı ziyaret ettik. Orada da biliyorsunuz bir sağlık turizmi için ayrılan bir alan var. O alanın bir an önce yatırımcılara ulaşması noktasıyla alakalı bir takım görüşmeler yapıyoruz. İnşallah sağlık turizminde de ülkede oldukça iyi bir sıralamaya geleceğimizi düşünüyorum.
Peki Sayın Başkan, çok geniş bir alanı temsil ediyorsunuz. Bir sürü insanlarla, işverenlerle görüşmeler gerçekleştiriyorsunuz. Bu insanların 2026 yılında hem Yalova'daki hem de Ankara'daki yetkililerden talepleri nedir? Ne istiyorlar?
Yani şimdi Yalova'nın en büyük sıkıntılarından bir tanesi süreç olarak baktığımız zaman suyla ilgili bir sıkıntımız yaşıyoruz. Bununla ilgili toplantılar yapıyoruz. İnşallah yani bir baraj daha yapılmasıyla alakalı Ankara'dan bu anlamda bir beklentimiz var. Çünkü yani biraz evvel organize sanayi bölgelerinden bahsettim. Ciddi anlamda evet onların da bu anlamda bir yatırımları var. Bir gölet yatırımlarından bahsediyorlar. Bu yatırımı da yapacaklar. Ama yani bu suya gerçekten çok fazlasıyla ihtiyaç duyacağımızı düşünüyorum. Hatta biliyorsunuz Yalova'ya bir kağıt fabrikası yatırım yapmak istediğinde dönemsel olarak, yani o zaman Tahsin Bey Yönetim Kurulu Başkanıydı, ben yardımcısıydım. Şu anlamda şöyle bir şey söylemiştik ya, Yalova'nın suyu bir kağıt fabrikası için yeterli olmayabilir bu noktada diyorduk. Yani bu noktaları esasda görerek bir firmamızı burada yatırımını başka bir şehre alması noktasında ikna ettik. Ne kadar doğru bir karar verdiğimiz bu anlamda ortaya çıkıyor. Bizim şimdi esasında mesela kırsal kalkınmayla ilgili aşağıda biliyorsunuz bir ofis kurduk. Şimdi geldiğimiz nokta, ben bunu sadece bizim üyelerimiz için değil, sadece bizim üyelerimizi kapsamıyor. Bütün Yalova'yı kapsayan projeler, yani yeri geliyor kırsal turizme de destek geliyor, yeri geliyor hayvancılığa destek veriyor, yeri geliyor soğuk hava deposuna destek veriyor. Şu anda burada geçen projelerde İstanbul'un önüne geçtik. Yani İstanbul'daki bir kırsal kalkınma ofisinden buradaki daha çok proje üretebilir bir şey yapıldı. Bu ne kadar önemli bir karar verdiğimizi gösteriyor. Marka ajansımız bu ara Yalova'dan 5 projeye bir destek çıktı. Marka ajansa yazılan. Bu da çok önemli bir kriter. Yani düşünün, Marmara bölgesinden bahsediyorum. Toplamda işte 11 tane şey çıktıysa, projeye onay çıktıysa bunun 5'i Yalova'dan olmuş. Gerçekten bu anlamda da ben hep beraber çalışmalarımızı bu anlamda kutluyorum. Hem marka ajansın hem bizim bu tür çalışmaları yapıyoruz. Biz yeni yıl için gerçekten Yalova Ticaret ve Sanayi Odası'nın özellikle üst katında işte restoran mı olsun, işte sanal ofis mi olsun, ortak ofis mi olsun diye bir takım planlarımız vardı. Girişimcilikle ilgili bir kuluçka merkezi yapmaya karar verdik bu noktada. Yani burada girişimcilerimi destekleyeceğimiz bir alan oluşturacağız ama bunu bir partnerle yapacağız ama kendimiz yapacağız. Şimdi bunun karar aşamasındayız. Yeni yılda bu tür etkinlikler de bizi bekliyor. Yalova'da biliyorsunuz Fatih Caddesi'nin sonunda bir etkinlik alanının yapılmasını çok arzu ediyorduk. Bununla ilgili Sayın Valimizle beraber çalışmalar yaptık. Ben Ticaret Odası Başkanı olarak bana düşen görevi yerine getirdiğimi düşünüyorum. Etkinlik alanının Malzeme kısmını organize sanayi bölgelerimizin destekleriyle sağladık. Şimdi bunun işçilik kısmı var. Bu da belediye başkanlarımızın bence bir sözüydü. İnşallah en kısa sürede onu gerçekleştirirler ve Yalova'da bir fuar ve etkinlik alanı kazanırız diye düşünüyorum. 2026'daki hedeflerimiz bu. Evet, yani birçok festival yapıyoruz bu anlamda. Ama ben biraz daha ses getirebilecek, daha duyulabilir. İşte çiçek kenti diyoruz, hep bunu söylüyoruz işte süs bitkileri fuarını tekrar getirelim. Sektör de bunu istiyor bu anlamda ama ilk önce alanımızı yapmadan bunları sağlamak zor. Dediğim gibi ben oda tarafından maddi kısmını biz üstlenmiştik. O görüşmeleri biz yapmıştık. Sağ olsun organize sanayi bölgelerimizde bu desteği verdiler malzeme konusunda. Şimdiki bunu yapması gereken kişiler belediye başkanlarımızın işçilik kısmını tamamlayarak Yalova'da artık birçok etkinliğe ve fuara ev sahibi yapacak bir alana kavuşturulması ile ilgili özellikle bir çalışmayı devam etmek istiyoruz. Bitirmek istiyoruz daha doğrusu.
Sayın Başkan, bu çizdiğiniz tablo üzerinden şu anki mevcut duruma baktığımız zaman 2026 yılını nasıl bir Yalova bekliyorsunuz ticaret ve sanayi dünyası için? Sizden son cümlenizi alabiliriz.
Şimdi organize sanayi bölgeleri konuştuk. Evet, oluşmuş sanayimiz var, tersanelerimiz var. Ama şu anda da gelen firmalarımız var. Yani organize sanayi bölgesine gerçekten çok kıymetli firmalarımız geliyor. Güzel yatırımlar yapıyorlar. Biz onların eleman noktası ile ilgili gerekli tüm emeği ve çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Onlardan da ama işte hep bunu konuşuyoruz. Bazen vekillerimiz de bunu söylüyor, belediye başkanlarımız da bunu söylüyor ama ben ısrarla firmalarımıza bunu söylüyorum. Ya bir firma bence nerede üretim yapıyorsa vergisini oraya ödemeli diyorum. Yani bu noktada bunu söylüyorum. Bir taraftan iş dünyası özellikle bu dönem içerisinde yaşadığı vize sıkıntısıyla alakalı nasıl avukatlarımıza belli bir yıl itibariyle işte 15 yılı dolduran avukatımıza yeşil pasaport veriliyorsa ben bunu, bu ticaret ve sanayi odası olabilir, esnaf sanatkarlar odası olabilir, belli bir yıl kriterini tamamlamış şirketlerimizin yöneticilerine ben bu yeşil pasaportun verilmesini uygun görüyorum. Çünkü biz gerçekten yurt dışına gezi amaçlı bile gitsek oradan bir şey alıp gelip burada üreten insanlarız. Yani zaten bu ülkemizin de kalkınmasına bakarsak üretmek üretmek diyoruz. Bunu da özellikle yetkili mercilere, Cumhurbaşkanımızla yaptığımız toplantılara, Cumhurbaşkanı yardımcımızla yaptığımız toplantılara, Odalar Borsalar Birliği bizim çok kıymetli başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu ile yaptığımız toplantılarda özellikle anlatıyoruz. Şehrimizin sorunlarını aktarıyoruz. Onlara da biz beraber olduğumuz zaman güç oluyoruz. Yani birçok sektörün sorunlarını aktardığımız zaman, işte Hazine Maliye Bakanımız geldi biliyorsunuz. Burada sektörlerle ilgili toplantı yaptık ve ben birkaç tanesi çözüm gördüm yani.
Demek ki doğru aktarabilirsek bu çözümler geliyor. Bizim de görevimiz bu. Bunu yapmak için buradayız. Elimizden gelen üyelerimizin tüm sorunlarını çözüm noktasında çözmek için buradayız. 2026 dediğim gibi umarım çok başarılı, sağlıklı, umutlu olduğumuz bir yıl olur diyorum. Size teşekkür ediyorum. Hem sizin hem üyelerimizin yeni yılını da kutluyorum.